Rica etsem.
Mutlaka ilk adım olarak araştırmalarını söylemek istiyorum. Çünkü kesinlikle o şirket hakkında, o şirketin kültürü ve değerleri hakkında bilgi sahibi olmak gerekiyor. Hangi alanda ilerlemeleri gerektiği konusunda başvurdukları pozisyona yönelik mutlaka bir, eee, fikirleri olmalı. Dolayısıyla bununla ilgili olarak ciddi şekilde araştırma yapmaları gerekiyor. Son dönemde gördüğümüz, işte, LinkedIn var. Biraz önce zaten giriş konuşmasında da bahsetmiştik. Eee, LinkedIn aslında artık önemli bir sosyal medya platformu hâline geldi iş dünyasında. Eee, çünkü orada sadece şirket haberlerine değil, aynı zamanda o şirkette çalışan profilini de görebiliyorsunuz. Oradan bağlantılar kurabilirsiniz. Onları inceleyebilirsiniz. Şirketin neler yaptığıyla ilgili daha çok fikir sahibi olarak mutlaka görüşmeye katılmaları gerekiyor. E, tabii bu noktada klasik bazı teknik anlamda beklentiler de var. İşte, zamanında mülakata katılıyor olmak, eğer bir internet bağlantısıysa bunu öncesinde mutlaka kontrol ediyor olmak. Çünkü bir görüşme planı doğrultusunda oluyor ve, eee, günün sonunda bu da sizin ne kadar hazırlıklı olduğunuz, ne kadar istekli olduğunuzu gösteriyor. O yüzden o teknik tarafta hazırlıklı olmak da oldukça önemli. Bunun yanında sizin tabii ki yetenekler anlamında bir mesleki deneyiminiz olmayabilir ama mutlaka okulunuzdan veya önceki yaptığınız stajlar varsa onlardan örnekler vererek kendinizi açıklamanız gerekiyor. Yani gideceğiniz yerin net olması ve buna yönelik yaptığınız çalışmaları doğru bir şekilde ifade etmeniz lazım. Ve en önemlisi aslında burada mülakattaki gösterilen istek. Bazen kişiler çok istekli olabiliyorlar ama hem heyecan hem başka faktörler sebebiyle bunu net şekilde yansıtamıyorlar. Özellikle ekran başında olduğunda. O yüzden mutlaka öncesinde prova yapmalarını öneriyorum. Bununla ilgili profesyonel bir yardım alabilirler, mülakat mentörlüğü alabilirler. Eğer alamıyorlarsa da, eee, mutlaka ya kendileri arkadaşlarına, ailelerine bir sunum yaparak, kendilerini anlatarak mülakata hazırlıklı bir şekilde gitmeliler.